Kreşlerde, yani okul öncesi eğitimde çocuklara oyun içinde matematiği öğretiyorlar ve çocuk müthiş bir mukayese yeteneğine kavuşuyor.
Gaziantep'te bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Gaziantep Ticaret Odası ve Gaziantep Sanayi Odası'nı ziyaret ederek iş dünyası ile bir araya geldi. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, Türkiye'nin bilgiye dayalı ekonomi süreci içerisine girmesi gerektiğini belirterek, Türkiye'nin ikinci yüzyılında teknoloji devrimini kaçırmaması gerektiğini söyledi.
Biz 100. yıldan söz etmiyoruz. İkinci yüzyıldan söz ediyoruz. Yüzyıl bitti. Dolayısıyla bizim için ikinci yüzyıla nasıl gireceğiz? İkinci yüzyıldaki hedeflerimiz ne olmalı? İkinci yüzyıla çağrı beyannamemiz var ve ikinci yüzyıla ciddi ve güzel hedefler koymak zorundayız. Eğer ikinci yüzyıla ciddi ve güzel hedefler koymazsanız, yani teknoloji devrimini kaçırırsanız, kusura bakmayın, hiçbirimiz bir şey yapamayız. İnsanoğlu tekerleği 1 milyon yılda keşfediyor. Şimdi her saniyede birden fazla buluş var. Osmanlı'nın batışı sanayi devrimini kaçırmasındandır. Biz şimdi teknoloji devrimini kaçırma lüksümüz yoktur. Benim Amerika'ya gidişim, dünyanın teknolojide bir numaralı üniversitesi olan MIT'ye gidişim, İngiltere'ye gidişim, yine İngiltere'de teknoloji konusunda büyük başarılar sağlayan üniversitedeki hocalarla görüşmem, yapay zeka enstitüleriyle, yapay zeka konusunda çalışan hocalarla görüşmem. Acaba biz bunları Türkiye'ye nasıl getirebiliriz? Türkiye bu konuda üniversiteleri nasıl daha başarılı kılabiliriz? Bunun mücadelesini veriyoruz. 181 ülkeye ihracat yapıyor Gaziantep. Bu çok güzel bir şey. Dileğimiz bu sayının çok daha büyümüş olması. Üretim ve ihracat, evet üretmek gerekiyor. Üretmediğiniz zaman zaten ihracat söz konusu değil. Gaziantep'in Orta Doğu'nun ve Kafkasların en önemli kentlerinden birisi olduğunu biliyoruz zaten. Ben değil, hepimiz 3 aşağı 5 yukarı biliyoruz. Gerçekten de Gaziantep bu potansiyeline karşın daha güzel şeyler yapabilir mi? Evet, yapabilir. Sanayisini daha geliştirebilir mi? Evet, geliştirebilir. Teknoloji izleme konusunda Sayın Başkan bazı ipuçları verdi. Evet, 21. yüzyıl teknoloji yüzyılı. Teknoloji konusunda eğer Türkiye geri kalırsa, teknolojide atması gereken adımları atamazsa bir süre sonra katma değeri yüksek, düşük ürünlerin üretildiği bir ülke haline gelir. Oysa hepimiz artık teknolojiden yararlanmak zorundayız.